Sercan Dikme'ye gidelim. Herhalde bir sol bek, yani sol tarafta bir değişiklik oldu son anda. Sercan Dikme, nedir o değişiklik? on birde.
Bir önceki bağlantılarda Aykut İnce, Umut Meraş'ın oynama ihtimalini yüksek görüyorduk. Ancak bu saat dilimi itibariyle Rıdvan'ın bir adım daha öne çıktığının altını çizelim. Muhtemel on bir öncesinde eksiklerden bahsetmekte fayda var. Beşiktaş kampındayız. Beşiktaş'ın kamp yaptığı otelin önündeyiz. Çok e, Şenol Güneş Spor Kompleksi'ne yakın bir lokasyonda kalıyor Beşiktaş. Saat on sekiz kırk beş sularında buradan hareket edecek Beşiktaşlı futbolcular. E, o görüntüler de Aspor ekranlarında olacak. E, Beşiktaş yönetimi neredeyse tam kadro şekilde Trabzon'a geldi. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin önderliğinde ki Sayın Başkan da takımla birlikte geldi. İlerleyen dakikalarda başkanı da takımın kamp yaptığı otele bekliyoruz. E, futbolcularla konuşacak, hocayla görüşecek, şans dileyecek. O görüntüler de Aspor ekranlarında olacak. Trabzonspor karşısında Beşiktaş'ta eksikler Gökhan Töre, Oğuzhan Özyakup, Mehmet Topal. Üç futbolcunun herhangi bir sakatlığı yok. Valerien Ismael tarafından maç kadrosuna dahil edilmedi. Mert Günok sakatlığı devam ediyor. Son olarak da son antrenmanda bir hastalık geçirmişti. Ufak bir hastalık Emirhan İlkan. O da maç kadrosunda yok. Trabzon karşısında oynayamayacak. Bu eksikler ışığında az önceki değişiklikten bahsetmiştik. Nasıl bir muhtemel on bir öngörebiliriz, söyleyebiliriz. Kalede Ersin Destanoğlu ve belki de Valerien Ismael Hoca geldikten sonra en fazla konuşulan durum hangi sistemle oynayacağı. Bugün e, hocanın ilk maçında Trabzonspor karşısında üç dört üç sistemiyle takımını sahaya süreceğinin altını çizerek sağ stoperde Vida'yı bekliyoruz. Sol stoperde Francisco Montero, savunmanın ortasında ise Wellington. Dörtlünün sağ koridorunda Rozier, sol koridorunda değişiklikten bahsetmiştik. Rıdvan'ın e, bir adım daha önde olduğunu söyleyelim on bir için. Ortanın ortasında ise Josef de Souza ve Can. E, hücum hattının üçlüsü ise bir kanatta Ghezzal, diğer kanatta Alex Teixeira, forvette ise hücum hattının ortasında ise Mişi Batshuayi. Ancak özellikle Güven Yalçın özelinde de şunu söyleyebiliriz. E, Valerien Ismael Hoca'nın Alex Teixeira'nın yerine Güven Yalçın'ı da oynatma ihtimali var. Muhtemel on birden bahsederken önemli iki oyuncudan bahsetmedik. Atiba ve Cyle Larin. E, bildiğiniz üzere milli takımlarından geç geldiler. Valerien Ismael Hoca ile birlikte sadece dün yapılan son taktik çalışmasında birlikteydi. O nedenle çok fazla vakit geçiremedikleri için hem Cyle Larin'in hem de e, Atiba'nın yedekler arasında başlama ihtimali yüksek. E, az önce de belirttiğim gibi kameraman arkadaşım Aydın Baytar'la birlikte biz gün boyunca Beşiktaş kampından gelişmeleri aktarıyor olacağız.
Bu bir dev maç. Bir tarafta şampiyonluğa giden Trabzonspor ki bugün Konyaspor Rize, e, Konyaspor Göztepe maçının sonucu da önemli takip açısından.
Ee, şimdi ev sahibi Trabzonspor'un bir on birini getirelim hocam ekrana. Bir getirelim.
Getirelim.
Sonra Beşiktaş'ı getirelim. Burada Güvenç Hoca ile Selahattin Kınalı Montero oynar mı oynamaz mı tartışmaları yaptı. Onu da ayrıyeten açarlar ikisi de. Şimdi hocam Selahattin abi, e, Uğurcan klasik, Dorukhan, Hüseyin, Denswil, Puaz, Siopis, Bakasetas, Ömür, Visca, Nwakaeme, Canini. Hocam.
Öyle çıkmaz bence ya. Bak şimdi böyle Fenerbahçe çıktı bu orta sahayla. Zaten stoperleri saymıyorum. Hüseyin'le Denswil'i. Ee, Hüseyin çok hatalar yapıyor. Çok genç çocuk. İnşallah daha iyi olur ilerlerde. Victor Hugo'nun olmamı.
Montero ile değişir misin Hüseyin hocam?
Ya, al birini öbürüne vur yani.
Montero mu Hüseyin mi?
Yapma hocam.
Ha, o, o derece diyorsun.
Hüseyin yine yetenekli, yetenekli oyuncu.
Hüseyin hepsinden iyi.
Yok yok.
Tabii daha iyi ya. Vallahi daha iyi.
Ha, onu söylüyorum.
Hocam.
Vallahi daha iyi. Şaka yapıyorum. Biraz espri yapayım dedim.
Günahını almayalım çocuğun. Evet.
Yerli oyuncu. Yok, espri yapıyor hocam.
Yani yoksa Hüseyin ondan on katı iyi de neyse. Kızıyorlar Beşiktaşlar. Sen kimsin yazmış bir tanesi. Ne bilgin var? İnanamazsın ya vallahi. Ya adam sen tövbe yarabbim ya.
Hocam aslında var ya kabul çok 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 kötü bir stoper değil.
Nereden ne? He? Çok kötü değil. Ya daha
Ama
Ya Beşiktaş'ta oynayabilmesi
daha ya hiç
olmadı hocam. Uyum
için çok iyi stoper olması
ya.
sağlayamadı.
lazım. Çok çok çok
Doğru. Tamam tamam.
Yahu nereye olacak ya?
çok kötü değil tabii de.
Ya ayağı iyiymiş, beni delirtecek. Ne güzel kılıf buluyorlar biliyor musun? Nereden nereye geçtik ama dur şimdi. Yani kılıf neymiş? Ayağı iyiymiş. Ya kardeşim o zaman orta saha oynasın. Adam bak futbolcu olarak kötü değil. Diyorum ki çok hata yapıyor. Ağır, çabuk değil. Savunma bilmiyor. Oynat o zaman ön libero falan oynatın adamı ya.
Hata yaptığı zaman tolere şansı olsun.
Madem böyle e, olsun tabii. Ya veya git on sekiz numara oynat adamı.
Solic oynat. Evet.
Beşiktaş'ın da ver on birini bakalım nasıl çıkıyor.
Evet bravo. Şimdi bak şimdi ama burada bir şey aksilik var e, Trabzon'da.
Ne var hocam? Ne gördün?
Şimdi Siopis dedik. Abdülkadir Ömür bakın bu orta sahayla Fenerbahçe var ya on kişi şey yaptı ya.
Bakasetas Ömür.
Kafa kafaya oynadı.
Evet.
Koşan bir orta sahayla.
Doğru söylüyor hocam. Ben de zaten başka bir şey düşünüyorum.
Ya olmaz. Ya ben tahmin etmiyorum.
Ver bakalım Trabzon'u ne düşündün?
Ya tahmin et. Ya bir dakika ben böyle çıkacağını tahmin etmiyorum. Bir de arkada şimdi Hüseyin'le de şey çık var.
Bir daha versene Trabzon'u Tolga.
Hani e, Denswil var.
Denswil.
Böyle olmaz abi. Böyle çıkmaz.
Hocam ne yapacak? Yok ama stoper.
Abi hayır tamam Siopis Bakasetas olmaz. Bu, bu orta sahayla çıkmaz. Ya Berat'ı oynatması lazım burada. Tamam mı?
Hmm.
Birisini kesecek yani. Olmaz.
Hocam şöyle yapacak. Benim aklım onu söylüyor. Yapacak derken yani. E, Dorukhan'ı orta sahaya çekip Serkan'ı sağ beke alacak.
Hasan'ı.
Serkan Hasan sağ bek, orta sahada Siopis Dorukhan ikilisi. Çünkü Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın orta sahasında e, Atiba ile başlar mı hoca bilmiyorum ama Josef Atiba gibi iki tane dev dalga kıran var.
Evet, bravo. Ya o da oynat. Onlar bravo.
Fizik güçleri yüksek. Tek başına Siopis'le onunla baş edemezsin.
Ama peki iyi bir sağ bek oynadı bu sene Dorukhan bazı maçlarda.
Dorukhan her yerde oynar.
Ya tamam orta sahaya bakıyoruz biz ya. Orta saha kötü.
Orta sahaya bak. Oyun orta sahada alırsın ya da verirsin.
Bunlar şeye güveniyor. <laughs> Bak Selahattin Montero oynuyorsa bak dedim ki bak şimdi.
Olabilir. O da boş bir güven, güven değil.
Ya ya yani Montero oynuyorsa aman diyorlardır ya. Bak yemin ediyorum yani. Şimdi ben hoca olsam ya neye bakıyorum ben biliyor musun?
Ya geçmiş maçlarına bakıyorum arkadaş, bu adam ya şimdi bak bu Monterrey'i kim aldıysa bu İsmail'i de bunlar aldı. Onu adamı oynattırıyorlar. Ya sen bu adamı tam yüzde milyon doğrudur tahmin ama yüzde milyon doğrudur.
Tahmin mi bilgi mi hocam? Ne güzel tahmin. <laughs>
Niye biliyor musun? Ya bu adam bunun maçlarını izlemiyor mu abi? En son Gençler Birliği şey Gençler Birliği diyorum. Kupa maçında elendi iki tane hata. En sonunu söylüyorum sana.
Evet.
Ondan evvel ya zaten Allah selamet versin. Bakıyorum ben. Bak adam futbolcu olarak kötü değil. Yanlış anlamasınlar. Diyorum ki oynat adamı orta saha. Oynat abi. Ya stoper olarak rezalet yani. Rezilliğin rezilliği daniskası ya. Stoper olarak adamı bir bak kötü futbolcu demiyorum. Adam ayakları iyi hakikaten falan filan. Ama arkadaş yapmayın, oraya koyma. Sen geldin şimdi İsmail ne gördün abi sen hemen üç günde ya şeyi? Mehmet Topal'ı kadrosu bıraktın. Gökhan şeyi kadrosu bıraktın. Kim birisi daha var.
Gökhan, Mehmet Topal getirmedi Trabzon'a.
Mehmet birinin daha ne?
Hiç
Yani Trabzon'a
Neyse
getirmedi.
geç.
Evet.
önemli değil. Ya sen bu adamı şimdi bunu alanlar aynı adamı oynattırıyorlar. Şeyi de yazık oldu. Hocaya da yazık oldu giden. Bizim genç hocamıza. O, o da dolmuşa gelip bunu oynatmasa Önder tabii çok üzüldü mesela.
Önder Karaveli mi diyor?
Ona kızıyorum ya. Ya bırak oynatma, bildiğini yap kovul kardeşim ya. Vallahi bunu oynatmasa yemin ediyorum bak. Maçlara bak, kupa maçını vermezdi bir kere. Tamam mı?
Günlük skorlara şehvetle bağlılığın sonucu olarak Karaveli Hoca da genç oyuncu Serdar'ı atmadı sahaya, attı bunu. Yanlış yaptı yani.
Bak Serdar'ı at, bak Serdar'ı oynat hiç olmazsa Serdar yetişsin.
Saatçi.
Bak bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi Serdar'ın oynadığı maçta bak Serdar'ın oynadığı maçta bir baktım tamam ben. Orta sahaya bir baktım. Şey Atiba, Can, Alex Teixeira. Eyvah dedi. Serdar'a yazık oldu dedim. Bak vallahi kadroyu aldım ya. Serdar'a yazık oldu dedim. Ya böyle bir orta saha çıkar mısın sen? Önder kardeşim.
Sakatlık, eksiklik falan vardı hocam.
Ya yok abi. Ya ben böyle bir şey olmaz abi bak.
Souza sakattı filan.
Buraya Necip'i koy. Hiç olmazsa koy. İki tane sağlam adam. Şimdi bütün şey ne biliyor musun? Milli takımda herkes ama milli maçtan sonra ya bu Hakan'la şey orada oynar mı iki orta saha? E kardeşim öbür maçlarda burada oynatıyorlar da bizim liglerde. Niye onlara bir şey söylemiyorsunuz madem öyle? Veya şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi iki tane orta saha mesela Alex şeyine Mehmet Topal'la Joseph. İkisi oynamaz. E şimdi bu üç stoper oynadığın zaman ne oluyor? Üç stoper oynadığın zaman kimse bir şey demiyor ha. Allah ya beynim duracak. Üç stoper oyn ya üç stoper oynuyorsun o zaman Mehmet, Mehmet Topal hiç olmazsa stoper hiç olmazsa orta saha özelliği var. yirmi beş gol atmış. on beş gol yirmi beş asisti var. Mehmet Topal'ın. Girsinler şeye internete. Tersi de olabilir yani.
Evet.
altı numara oynuyor herif. E sen şimdi üç stoper oynayanları aa, üçlü oynuyor. Sanki çok önemli mahta bir şeymiş gibi üçlü stoper oynadığın zaman ona bir şey demiyor kimse.